Bugün Minecraft'ta canlar kardeşimi sahte tablo ile trollüyorum. Şimdi canlar şöyle bir planımız var. Yusuf Emir'in şu anda yapmış olduğu ev, hatta şöyle bir gidelim bakın. Şöyle bir gidelim. Canlar, Yusuf Emir'in yapmış olduğu evde tablo var. Ve ben de diyorum ki bu tablo başka bir yere açılsaydı ne olurdu yani. Hemen şöyle bir bakalım. Aynen Yusuf Emir burada evin arkasında çok riskli yere ev yapmış ya. Neyse dur bakayım. Aynen burada tablolar var. Tabloları kullanabileceğimiz başka bir yer var mı? Burada var. Buradan madene gidiliyor. Buradan buraya açılıyor ama hocam burası çok göz önünde bakın. Burası var. Aha bir dakika. Cana direkt burası kapalı oda. Bir dakika canlar. Güzel. Şimdi şöyle bir şey yapacağız o zaman. Canlar biz buradan bir uzaklaşalım önce, tamam mı? Biz buradan bir uzaklaşalım. Hatta yer altına inelim ki Yusuf Emir gibi biz yaparken oğlanları görmesin. Aynen. Şimdi canlar buraya post 1 yazıyorum. Şöyle de gece görüşünü açalım. Canlar aşağı inelim. Buraya hemen bir pozisyon 2 yazalım ve burayı bir temizleyelim canlar. Hop tamam. Bakalım nasıl olacak. Güzel. Güzel canlar. Hatta şimdi şöyle yapmaya başlayalım biz direkt. Canlar burası sanki survival alanıymış gibi durmasını istiyorum. Aynen. Buranın canlar survival alanıymış gibi durmasını istiyorum. Hatta hemen canlar slash slash set light blue concrete yazarsam bakayım. Aynen. Canlar sahte simülasyon gibi böyle bir alan yapacağız. Burayı göremez herhalde bu ya. Ya burayı görmesi çok mümkünat yok bu arada, kolay kolay ya. Tamam burayı biz canlar biz istediğimiz gibi güzel bir şeye, tablo alanına çevirebiliriz. Hemen şuradan şöyle yapalım da canlar işimiz kolaylaşsın. Güzel güzel alanı da çok güzel bulduk. Evinde tablolar da mevcut. Hızlıca canlar burayı yapalım. Arada bir de Yusuf Emir'i biraz korkutmam gerekiyor. Onu biraz dürtmem gerekiyor çünkü bir garip şeylerin olduğunu anlasın. Direkt buraya böyle gelirse problem olur. Buraya canlar yeşil konkret. Hatta burayı canlar şöyle yapabilirim. Burayı canlar çimen bloğu yaparsam aynen. Çok güzel oldu be. Aynen. Burayı unutmayalım. Burası aklımızda bulunsun. Burası canlar tablonun açılacağı yer olacak. Hatta can Yusuf Emir'i ufaktan ufaktan bir germeye başlayalım mı? Ne dersiniz? Şimdi canlar şöyle kreatife geçelim. Aha. <laughs> Çok güzel oldu. Yusuf Emir'e evet şöyle köyün oradaki ağaçların tepesinden birinde duralım bakalım. Bakayım beni görecek mi? Spyglass. Elime alırsam beni görüyor mu acaba Spyglass'ı? Şöyle bir bakayım. Görüyor. Tamam. Yani beni görüyor mu onu merak ediyorum. Gördü. Gördü canlar. Hop hemen şu an Spectate'e geçeyim. Bu arada canlar şimdi siz Spectate'de beni şu anda böyle görüyorsunuz ama buna basınca görünmez oluyor. Yani o sadece bir görüntü bug'ı. <laughs> Canlar çok iyi. Bak direkt sanki bir şey varmış gibi. Oğlum bir dakika şurada ne var? Aa burada ters haç var oğlum. Bu nasıl denk geldi? Bunu net görür bu arada. Ya köyün ortasında kocaman var bir tane. Onu ben yapmadım bu arada. O biraz denk gelmiş. Güzel güzel şu an var ya. Aynen şu an şey arıyor. Herobrine arıyor.
Hatta can Yusuf Emir'in evin içinde de duralım şöyle dur. Aynen. Şimdi canlar şöyle bir duralım. Aynen. Bakarın aha burada. Canlar. O gördü beni. Gördü beni. Oğlum çok iyi. Oğlum fazla korkutucu. Hop spectate'e geçip buradan topuklayalım. Tamam. Canlar Yusuf Emir biraz onunla oyalansın. Yusuf Emir biraz onunla oyalansın çünkü bizim yapacak burada birkaç tane işimiz var. Şimdi ben Herobrine formundan çıkmayayım bu arada canlar ya. Bir Herobrine formunun bize zararı yok. Böyle kalsın. Şimdi canlar buraya bir tane sahte köy yapacağız. Ama buraya bu arada biraz ışıklandırma falan yapmamız lazım. Neyse yaparız zamanla. Minecraft'ta çok olmayan çiftlik bloklarını falan kullanırsak bence çok daha güzel olabilir. Aynen mesela burada bakalım. Tavuğu yaptık ya. Aynen bu olsun. Aynen. Bu ne lan? Ben bunu yap demedim ki. Ana oğlum çok alakasız bir şey yaptım. Neyse çok önemli değil de. Beklemiyordum açıkçası yani böyle bir şey yapmasını. Neyse önemli değil. Şimdi villager. Heh, burayı canlar şimdi köye çevireceğiz. İyi bakın. Canlar burası ufak bir köy olacak. Hemen bloklarımızı yerleştirelim şöyle. Çok da bozmayalım da dünya tarafını. Tamam güzel. Hemen şundan da bir tane koy. Tamam güzel. Hemen canlar şuradan bir kürek alalım. Slash brush sapphire. Canlar şuradan grass. 4 pet miydi ya? Heh 4 petmiş canlar. Tamam 4 pet. Hemen şuradan da canlar maskeleyelim. Tamam. Şimdi bunun olayı ne canlar bu arada? Şöyle yaparsanız artık bunlardan yol yapılıyor böyle. Aynen. Bunun olayı bu. Şimdi Yusuf Emir orada biraz böyle araştırmaya başlayacak. O neydi bu neydi diye falan. Ben de o sırada burada köyümü halletmiş olacağım. Yani Yusuf Emir'in tabloyla buraya getireceğiz aslında. Olayımız bu canlar. Yusuf Emir tabloyla buraya gelecek. Burası sahte simülasyon gibi. Yani o tablonun içinde gerçekleşmiş bir alan olacak. Hatta şuradan bir paint yazarsam, etrafa farklı farklı paintler koysam nasıl olur? Ne dersiniz? Bence çok tatlı olur. Hepsi şöyle şöyle farklı farklı tıklayalım da. Farklı farklı tablolar. Aa nefesim kesildi. Ha tamam. Aynen canlar. Şöyle farklı farklı tablolar koyalım. Oğlum bir şey diyeceğim. Aşırı tatlıymış bu tablolar ya. Bunlar Minecraft olan tablolar mı? Ben hatırlamıyorum çünkü böyle tablolar olduğunu Minecraft'ta. Neyse çok önemli değil. Hemen aynı sırada olmasınlar da biraz farklı simetrikte olsunlar. Aynen şöyle. Sana şöyle yerleştirebildiklerimizi yerleştirelim harbiden ha. Ya bir şey diyeyim mi? Aklı gidecek Yusuf Emir'in ya. Harbi diyorum aklı gidecek. Hiç yaptığımız bir böyle troll tarzı da değil. İlk defa böyle bir şey deniyoruz. Bakalım nasıl olacak. Hemen canlar buralar farklı. Aynen bak burası sanki şeymiş gibi. Tablolarla buraya geliniyormuş gibi oluyor. Bak bu da çok güzel bir görüntü. Bu arada hemen canlar buraya yatak da yerleştirelim. Evlerde yatak var mı? Evlerde yatak varsa o zaman canlar buraya direkt ben köylü yerleştirebilirim. Ha bir dakika. Oo bir dakika canlar. O zaman şöyle bir hareket çekeceğim. Game rule. Do mob spawning false. Ve oyunu normal alabilirim. Aynen. Şimdi bunun olayı ne? Aha da bu. Aşırı iyi değil mi? Aşırı iyi değil mi? Bence iyi. Hemen cana bir de isim etiketi koyalım şuraya. Name tag. Ve canlar tablonun köylüsü yazarsam ya bunlara isim etiketi verirsem canlar bunlar kolay kolay yok olmaz. Aynen. Bunlar saldırıyor mu bu arada? Şöyle survival'a bir geçeyim.
Oo, bir dakika bir dakika. O zaman canlar, Yusuf Emir'i buraya yollarken çok dikkatli olmamız lazım. Yani harbiden çok çok sağlam vuruyor bunlar. Güzel. Cursed yazarsam bakayım başka ne var? Cursed Cow'ımız da var. Çok iyi. Aa dur, bu köylü yazıyor ama dur, bu çok belli olur. Bu çok belli olur, dur o belli olmasın. Tablonun ineği yazalım canlar ha. Aynen. Tablonun ineği. Hatta canlar bunlardan birkaç tane yukarı koyabilirim Yusuf Emir biraz korkutmak amaçlı. Tamam, burada bir duralım. Şimdi canlar yukarı bir gidelim. Bakalım Yusuf Emir ne yapıyor? Köyü de biraz Cursed Villager'larla doldurabilirim ufaktan. Yusuf şu an burada değil, güzel. Canlar bir tane Cursed Cow yerleştirdim. Hala şey değil mi? Herobrine değil mi? Aynen, şey olmasın da. Birkaç tane Cursed Villager koyayım. Envanterimi sileyim. Şurada canlar Spyglass'ı alayım. İki tane Cursed Villager'ımız var. Bakın Yusuf Emir nerede? Yusuf Emir kapısı açık. Demek ki evde değil. Yusuf Emir evde değil canlar. Bir dakika. Kapıyı açık bırakmış. O zaman şöyle yapalım. Bir spectate'e gidelim. Yusuf Emir TP olalım bakalım. Aa, bu adam zaten köydeymiş oğlum. Oo, bir dakika, iyi beni görmedi ha. Canlar, şunun tepesine duralım o zaman. Aynen. Şunun tepesine şöyle duralım. Şu eğilmek daha mı korkunç olur? Yok bilmiyorum. Şu an şu evde. TNT, Flint ve canlar Cursed Villager. Şimdi can önce Cursed Villager'dan bir tane koyacağım. Bir dakika şöyle bak. Tamam. Bunu patlattım. Şöyle bir tane Cursed Cow koydum kazara ya, neyse. Aa patladı. Tamam. Şu an bakayım beni görecek mi? Aşağıda inek bana bakıyor oğlum. O çok tatsız şu an. Aha inek geldi. Yusuf Emre dalıyor bak. İnek nasıl dalıyor bak. İnek dümdüz Yusuf Emre daldı canlar. Bak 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 nasıl gidiyor bak. Aha gördü beni. Oğlum şu an şöyle bakışıyoruz ha. Oğlum çok korkunç ya. Çok gerici ya. Harbi diyorum. Slash summon. Bakayım bunları koyamam değil mi? Herobrine Balls, Herobrine Builder. Ha bunlar yok, tamam. Şimdi canlar bu gelince ben direkt spectate çakacağım. Bekleyin. O gelecek buraya büyük ihtimalle. Hop gittim. Direkt gittim. Tamam direkt gittim. Hop hemen şuraya geçeyim. Oğlum çok gerici ya. Oyunda böyle takip eden. Yani harbiden diyorum. Aha beni gördü. Beni görmüş. Tık. Bakayım ne yapacak. Geliyor mu? Aha geliyor. Ama köylü ona dalıyor. Köylü ona dalıyor. Hadi bakalım. Hop yok olayım. Tamam güzel. Cana Yusuf Emir biraz daha oyalamaya başladık. Biraz daha oyalamaya başladık. Güzel, ben de o sırada hemen canlar. Buraya artık bir bakıma şey yapabilirim. Watchtower ekleyebilirim. Yusuf Emir'i güvenli bir yerde canlandırmamız lazım. Aynen. Bence canlar Yusuf Emir'i burada canlandırabiliriz. Hatta bunun içine elmas zırhlar da koyalım. Çünkü burada çok sıkıntı yaşayacak. Aynen. Şöyle. Hatta pişmiş et vermeyeceğim. O kadar da bol gönüllü olmayalım değil mi canlar? O kadar da bol gönüllü olmayalım. Aynen. Sandığını ayarlayalım Yusuf Emir'in. Güzel. Peki buradan bu çocuk nasıl çıkacak? Şimdi canlar şu gördüğünüz tabelalar var ya. Paint'ler. Burada bir tane de gerçek paint olacak. Yani Yusuf Emir'i bir bakıma geri ışınlayacak olan bir paint olacak canlar. Aynen mesela burada bir paint var. Burada bir paint var. Bak mesela burada bir paint. Şunu mesela arkasına geçebiliyor muyum? Bunu kırınca yok oluyor musun sen? Ona bir bakmam lazım önce. Tamam. Şimdi canlar şöyle sign koyayım da şuraya. Tık tık. Şunu koyarsam şu an. Tamam. Canlar buraya gelememeleri de lazım. Buraya nasıl gelmelerini engelleyen ki bu yaratıkların?
Onu engelleyemem. Yusuf Emir'in evine spawn olma ihtimalleri var. Şimdi canlar, kendimize hemen komut bloğu verelim. Aynen. Ama Yusuf Emir'in evinin koordinatlarına bakmamız lazım. Yusuf Emir'in evine geri ışınlayacak ya bu neticede. Canlar buranın koordinatlarına şöyle bir bakalım. Neymiş buranın koordinatları? Eksi 350 67 770. Tamam. Bu koordinatlar önemli canlar. Koordinatlar önemli. Şimdi bunu çünkü eve ışınlayacak çocuğu geri. Önemli o koordinat. Hemen canlar buraya da eve ışınlayacak koordinatı ayarlayalım hemen şuraya. TP şunu yazarsam beni evine ışınlama ihtimali var. Hemen basınç plakası ayarlayalım. Allah'tan ışınlamadı. Allah'tan ışınlamadı. Et P. Şimdi bunu denemem lazım ama Spectate'de deneyeceğim. Bak Spectate'de denersem evine Hüseyin ışınlanırım. Onun chuck trigger. O bir dakika. Ben neye dönüştüm? Ben çok saçma bir şeye dönüştüm bu arada. Ha tamam. Bakalım. Aynen canlar. Şu an Yusuf evindeyim. Süper. Orası çalışıyor demek ki. Orası çalışıyor canlar. Yani artık bir bakıma tabloyu buraya götürme, yani onu geri götürmenin yolu. Ama tabii ki de şöyle bir gerçek de var. Yusuf Emir'i burada o tablolarla oyalamamız da gerekecek. Burada biraz zorlanması gerekiyor zaten. Hemen şuralara şöyle bayağı bir paint koyayım da. Hangisi onu anlamasın. Uğraşsın dursun yani. Hani şöyle biraz farklı tablolar yerleştireyim de. Heh, aynen. Oğlum bayağı bu arada değişik bir atmosfer olmadı mı bulunduğumuz yerin sizce de? Bence bayağı değişik bir atmosfer oldu. Bu arada Yusuf Emir'in buraya da ışınlanması sağlamamız lazım şimdi hemen. Birkaç kişi daha Herobrine olarak gözükebilirim Yusuf Emir'e. Eksi 275 32 877. Tamam. Şimdi cana gene bu arada trigger olarak gitmem gerekecek. Yoksa aynen beni görme ihtimali var. Yusuf Emre TP olayım bakayım. Tamam bu evde. Aa bir dakika. Düşündüğüm şey mi bu? Bir şey diyeyim mi? Buranın altına doğru giderse tabloya gider. İnşallah altına inmez bununla. Çok denk getirmişim bu arada biliyor musunuz? Hiç fark etmemiştim ben onu. Tamam. Şimdi canlar, Yusuf Emre hazır evde değilken ben de buradaki tabloyu değiştirmem lazım. Süper. Tablo buraya gitti. Şöyle. Oo! Of. Son saniyede yaptık. Son saniyede az daha geliyordu. Harbi diyorum az daha geliyordu abi. Tamam. Slash TP at P. Tamam. Şimdi canlar, bu bizi oraya ışınlayacak. Bunun etrafını şöyle güzel bir kapatmam lazım. Tamam. Basınç plakası koymam lazım. Tamam. Burası da hazır. Şu an burası da hazır. O zaman Yusuf Emir biraz daha dürtüklemeye başlayabiliriz. Hatta Yusuf Emir'i oraya yollamaya başlayalım biz direkt. Herobrine'e dönüşelim. Bu ne? Oo bir dakika, bu direkt kendini belli ediyor. Bu bayağı iyiymiş, bir dakika. Canlar evin önüne şöyle bir şey koyalım aynen. Dur. Şöyle portalla ışınlanmış gibi. Şöyle yapalım. Tık tamam. Şu an canlar baya baya Yusuf Emir'i izliyoruz. Tamam güzel. Hatta şuradan izleyeyim. Kenardan izlersem daha korkunç olur. Şöyle şeyin arkasından. <laughs> Aynen oğlum çok korkunç duruyor bu arada. Güzel güzel, şu an bir şey diyeyim. Bayağı eğleniyorum ben bu işi yaparken he. Çok böyle rahatsız da etmiyoruz. Çok dibine de girmiyoruz ama bir yandan korkutuyoruz falan böyle. Yani illa beni patlat diyorsun yani. Şu an beni gördü mü o? Aa, görmedi. Bir dakika, o zaman şöyle yapalım. Etrafa zarar vermeden.
Aynen, etrafa zarar vermeden. Patlama sesini duydu mu? Duymadı mı? Şaka mısın? Oo, bu aşağı iner. Canlar bu aşağı iniyor. Dur. Bu mağaraya iniyor. Bu bunun kendi mağarasına iniyor. Bir dakika. Bu mağaraya nerede iniyor? Şuradan iniyor. Ha, yukarı geliyor bir dakika. Canlar. Yukarı geliyor. Hatta şöyle bir hareket çeksem nasıl olur? <laughs> Oğlum çok gerici hareket şu an yaptığım. <laughs> Bir ufak bırakmış olabilir. Bir ufak bırakmış olabilir ha. Bu oyunu bırakmış bu arada. <laughs> Oyundan çıktı. Bu beni ışınlıyormuş, denemedim ben bunu. Umarım çalışıyordur bu arada bu. Umarım çalışıyordur. Hah, canlar. Şöyle kenarda şu an tuvalette bekleyeceğiz. Tuvalete gelmesini bekleyeceğiz Hüseyin Emir'in evdeki. Aha bir dakika, geliyor galiba. Yo, şu an burada duruyor, bir dakika, bir gerildim şu an. Burayı patlatamam da patlasam bu patlayacak çünkü. Hadi oğlum tutturursun tuvaleti ya. Gördü o galiba. Yo, görmedi. Aha. <laughs> Kapıyı mı kapatıyor üstüme? Oğlum sen buraya gelmen lazım. Nereye gidiyorsun? Hayır. Dur bir şekilde onu tekrar çekmem lazım. Tamam. Kapıyı açtım. Uh-oh. Tamam. Tamam. Hop canlar. Yusuf Emir'i buraya çağırdık. O buradan geçer. Hadi bakalım gelecek mi? Geldi. İşte bu. İşte bu. Arkadaki sandığa falan baksa iyi olur bu arada. Çok memnun kalırım bakarsa. O kadar sandık ayarladık oğlum elime. Aha gördü. Bırakır mı oğlum mu? Tamam. Güzel. Güzel canlar. Şu an Yusuf Emir burada. Bakalım buradan çıkışı bulabilecek mi? Ben şu an onu merak ediyorum. Buradan çıkışı bulabilecek mi? Aşağı indiği zaman büyük ihtimalle zaten diğer yaratıklar savaşacak. Bu arada burayı set world spawn. Spawn point 20 LP yapayım. O buradan çıkamasın başka bir yere. Hep burada kalsın. Şu an aşağıda. Ama bu blok mu kırıyor? Ay yok. Beni görmedi mi o? Bayağı süzüldüm ama. Beni görmedi bu arada. Şurada durayım mı çiftliğin ortasında canlar? Aynen. Çiftliğin ortasında bak bak. Aha gördü beni. <laughs> Gördü beni. Oğlum aşırı eğleniyorum şu an. Aha geliyor. O hareketi yapmayacaktın. <laughs> Oğlum çok büyük hata yaptın. Sen neyine güvenip atladın aşağıya. Harbi diyorum, neyine güvenip atladın ya. Bu arada Yusuf Emir o VS'den sonra büyük ihtimalle benimle VS atması gerekmesini istiyorum ben. Hemen canlar. Şöyle. Golden Apple. Evet farkındayım, biraz karaktersizce bir hareket olacak ama. Aynen. Şimdi Spectate'e geçeyim de bakayım Yusuf Emir durumu neymiş. Yusuf Emir şu an bir şekilde üstlerinden geliyor. Güzel. O kadar elmas set verdik canlar. Yani bir zahmet öldürsün artık Yusuf Emir de onları, değil mi? Lan elmas balta vardı yukarıda, almamış mı onu? Ay yo. Demir kılıç diye kullanıyor oğlum inatla. Ha elmas baltaya döndük galiba, yanlış seçtim ya. Tamam. Hadi. Hadi. Güzel. Ender Pearl barut çıktı oğlum bu köylülerden falan. Nasıl oldu bilmiyorum da. Tamam. Şimdi canlar. Asıl mevzu burada başlar. Hadi bakayım beni görecek mi şu an? Aha. Gördü beni. Effect, give, Yunus LP, Speed, canlar. <laughs> Oğlum çok hızlı oluyormuşum böyle, bir dakika. Tepeye ışınlanmam lazım. Bu arada hızlı çok abarttım ya. 15 yapsam daha okey. 15 de fazla, bir dakika. Effect clear diyeyim. Heh, Night Vision.
Tamam böyle iyi canlar. Hızım böyle iyi. Bu aşağı nereden iniliyor? Buradan iniliyor. Oo bunu da oğlum bu benim gelmemem için her şey yapmış. Şu an bu benim gelmemem için her şey yapmış buralara. Nerede şu an? Evlere falan saklanmıştır büyük ihtimalle bu. Dur onu bulacağız oğlum. Burada tavuk yumurtalarımız var. Şu an nerede oğlum harbiden bu? Demirci. Bir dakika bu kapı niye kapandı? Sonra Yusuf'u bir şekilde bulmamız lazım. Hatta şöyle spectate'e geçeyim. /TP ymirlp. Aa oğlum buraya saklanmış uyanık. Aha. Bakayım beni görecek mi? Oğlum pistol bu arada canım çok azaldı. Ama ben uçabiliyorum. Hop. <laughs> Bir bakışı var. Anlatamam. <laughs> Aha kaçmaya çalışıyor. Etrafta bu arada bakayım beni yenmesi izin versen mi candan, ne yapsak? Hadi bakayım. <laughs> O şu an baya baya vs atıyoruz. Kaçıyor oğlum, baya kaçıyor benden şu an. Aha. Bunları kırabiliyorum ben. Bunları Aa geçemiyorum. Aa geçemiyorum. Etraftaki tabloların içine bakması lazım bu arada. Akıl eder mi bilmiyorum ama. Bakayım o sırada kaçabilecek mi? Aa, şu an bütün tabloları kırıyor bak. Hatta canım şöyle bir hareket çekelim mi şimdi? Ne yapalım ne yapalım? Aha. Daha da sinirlenmiş. Oo, bir dakika tek vuruş ölüyorum bu arada. Bakayım Yusuf Emre bulacak mı? Bulacak mı? Bulacak mı? Bana vurursa bu arada ölüyorum, aman diyeyim. Ha tamam güzel. Bulacak galiba. Buldu. Buldu lan, <laughs> buldu geçti. Buldu geçti. Oğlum. Oğlum adam çıkışı buldu geçti. Aha gidiyor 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 gidiyor. <laughs> Yemin ediyorum çok eğleniyorum ya. Merhabalar. <laughs> Aa öldürdü ya. Of çok üzüldüm şu an, dur. Dur şu an Herobrine'a bir geri döneyim de ben. Tek vuruşu öldürdü adam ya. Hatta canlar. Şöyle bir hareket yapacağım bak şimdi. Beni görmesini bekleyeceğim Yusuf Emir'in beni. Gördü bile. 3 2 1 tık. <laughs> Çok eğlenceli. Hemen bir mikrofon açayım dur. Yavrum nasılsın?
Ananı.
<laughs> Bence oldukça güzel bir challenge'tı. Tebrik ederim.
Oğlum yani sen salak mısın? Oğlum niye her oyunumu mahvediyorsun? Geri zekalı ya.
Ya oğlum şikayet ediyorsun da.
Lan nasıl giriyorsun bu odaya? Nasıl giriyorsun? Nasıl?
Ya kardeşim bak şikayet ediyorsun, üzerinde elmas setim var ya. Yani niye şikayet?
Lan elmas seti ben yaparım zaten. Niye beni korkutmaya çalışıyorsun?
Tamam yap o zaman.
Geri zekalı.
Yap o zaman. Yap o zaman.
Ananın ya siyah lan oradan hadi lan yürü git. Bir daha seninle oyuna girersen var ya.